Herkese selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün pazartesi günlerden ve Kadir Gecesi. Bugün başlatabiliyorum videoyu. Aslında hafta sonu çekip pazartesi yayınlardım her zaman ama hafta sonum çok yoğun geçti. Gerçekten telefonu dahi elime alamadım. O derece. Bugün de şöyle akşama kadar, yani iftar sonrasına kadar çekim yaparım. Daha sonra zaten Kadir Gecesi biliyorsunuz bugün. Ortaya inşallah güzel bir video çıkartırız. Şimdi üzerimde inanılmaz bir tembellik var. Gerçekten en son salonu temizledim, öyle kaldı. Temizle dedim ya zaten hani önceki videomda da hiç içimden gelmiyor temizlik yapmak. Yetişmez yani. Bayram temizliği olarak asla yetişmez. Havalardan da kaynaklanıyor benim enerji düşüklüğüm mü? Artık Ramazan'dan mı kaynaklanıyor? Umarım öyledir. Umarım geçicidir. Yoksa böyle giderse hiç ben yani temizlik yapacak havada değilim. Umarım bir an önce normal düzene döneriz. Şimdi buranın tülünü bir yıkayayım. Sandalye kılıflarını falan da çıkardım. Hatta raflarımı boşalttım. Mutfağı temizlemeye niyetim vardı ama inanın elim kolum kalkmıyor. Yani öyle anlatayım size. İçimden gelmiyor yani. Öyle bir şeyim yok. Ama şu saklama kaplarını yıkamam lazım. Şekerim ve kahvem boşaldı. Aslında çay da boşalmıştı ama dün akşam Kemal onun üzerine ek takviye yapmış. Sahuru Ceylin ve Kemal hazırladılar gece. İşte çayın bittiğini görünce oraya çay eklemiş. Aslında o da bitmişti ama şimdi onu tekrar boşaltacağım. Onları yıkarım, kuruturum. Şöyle dolabı olmasa üzerinden bir silerim. Sonra da bu kadar yeter. <laughs> Yeter yani, çok bile. Şu tülü bir sökeyim hemen. Evet. Hemen de bir makine atayım geleyim. Evet, o çamaşır sodasından da ekliyorum bu arada. Hani beyazlara kullanıyorum, tüllere de kullanıyorum. Çok güzel temizliyor gerçekten. Asıl konumuza geleceğiz zaman onu oturarak anlatmak istiyorum. Böyle biraz detay vermem gerekiyor çünkü hani anlaşabilmek için. O yüzden onu oturarak anlatayım. Şurayı hemen bir iki dakikada sileyim. Şimdi şöyle kısaca bahsetmek istiyorum videonun başlığından yola çıkarak. Şimdi biz tayinci bir aileyiz. Eğer ilk kez izleyecek olanlar varsa veya bilmeyenler varsa. Eşim asker, Van'da yaşıyoruz. 2 sene olacak bu arada, onu da söyleyeyim. Bu kaşımdan bahsederken demişim ki 2,5 senedir. Siz de demiyorsunuz ki siz oraya gideli 2,5 yıl olmadı. Artık oruç nasıl etkiliyorsa. Bunu edit yaparken fark ettim ama tabii ki hani belki yorum gelir falan diye herhangi bir açıklama yapmamıştım. Bu videoya nasip oldu. Bu videoda açıklama yapmak istedim. Biz buraya geleli 1,5 yıl olacak. Yani Temmuz'da 2 yılımız tam anlamıyla da olacak. Yani kaşlarım da bu durumda daha az gitmiş oldu. Yani 2 sene 2 sene kullanabilirsiniz demişti ama 1,5 yıl bile kullanamadım yani, öyle söyleyeyim. 1 yıl 4 ay kullandım. Hatta Mart'ın sonlarında falan bayağı azalmıştı. Neyse, gelelim asıl konumuza. Biz Van'a tayinimiz çıktığında 2 senelik olarak geldik biz buraya. Eşimin 4. doğusu bu arada. 3 doğuyu beraber yaptık. Yani bu 3. doğumuz. Bir doğuyu tek başına yaptı şeyde, Şırnak, Çakırsöğüt'te 2 yıl bizden ayrı kaldı o. 4. doğumuza geldik ve 2 yıllığına geldik. Biz buraya gelirken bizim aklımızdaki şey şuydu. Eğer biz Van'dan memnun kalırsak hem eğitim, hem sosyal hayat, hem iş ortamı olarak 2 yılda dönmeyiz, mutlaka uzatırız demiştik. Ki öyle de oldu. Biz Van'ı seviyoruz. Ben evimden memnunum, çocuklar arkadaş çevresinden memnun. Ortamlarından memnun. Eşim iş arkadaşlarından memnun. Çalışma ortamlarından memnun. Hiçbir sıkıntımız yok. Çok şükür, Allah'a binlerce şükürler olsun. Van'da mutluyuz yani. Bu durumda da 2 yılda gitmek istemedik. Zaten hani çok çok kötü olmadığı sürece ben 2 yılda bir taşınmaya karşıyım. <laughs> Karşıyım yani. Her ne kadar bu devletin bize verdiği bir zorunlu süreç olsa da ben karşıyım yani. 2 yılda ev taşınılır mı Allah aşkına? Her anlamda o kadar yük ki, o kadar yük ki size anlatamam yani. Hem maddi, hem manevi, hem sosyal açıdan, hem psikolojik açıdan o kadar zor bir dönem ki o taşınma süreci. Yani hem de bilmediğiniz yerlere, yani hiç bilmediğiniz yerlere sürekli bir düzen değişikliği var ama hani bizde artık şey olmuş, alışkanlık olmuş. 4 yılda, 5 yıldan sonra bir yerde duramıyorsunuz. 4. yılın sonunda ben Edirne'de 5 yıl kaldım. O son 5. yıl o kadar sıkıldım ki size anlatamam yani. Çünkü alışmış, bünye alışmış yani. 4 yılda bir, 3 yılda bir tayin görmeye 5 yıl çok uzun geldi. Ama 2 yılda çok kısa. Biz uzatma verdik. Ama uzatmamızın, yani o dilekçemizin kabul olup olmayacağı belli değil. Burada örnekleri var. 4 kez üst üste uzatma verip kabul olan da var. Ama bizim gibi 2 yıl kalmış ama uzatma vermiş, kabul olmamış. Öyle kişiler de var. Bu tamamen bizim şey yani %50 %50. Hani bu sene gidebiliriz de kalabiliriz de. Bu durumda size diyorlar ki sen yine tercihini yap. Uzatma kabul olur olmaz, sen tercihini yap. Biz ona göre bakalım, duruma göre bakalım. Hani nereleri yazıyorsun, belki oralara sana ihtiyaç vardır, göndeririz belki diye size tercih yaptırıyorlar. Biz tercihlerimizi yaptık. Yani bizim bu geçen sene Mayıs ayında belli olmuştu bu uzatmaların kabul olup olmayacağı. İşte tayinlerle beraber belli olmuştu ya da ondan bir hafta önce belli olmuştu. Çok hatırlamıyorum, yanlış olmasın.
Bu sene de artık ne zaman belli olur bilemiyorum ama büyük ihtimal Mayıs'ta belli olur yine. Seçimden sonra belli olur yani. Bizim için bir sürpriz. Biz şu anda bir böyle el bombasının üzerinde oturuyoruz. Yani benim bu temizlik yapmamamdaki isteksizlik de bu kafa karışıklığı. Yani içimden gelmiyor. Yani ben her sene işte güneşi gördüğüm zaman direkt temizliğe başlayan bir insanım ama bu sene yok. Artık bilmiyorum ondan mı yoksa yaşlanıyor muyum yavaş yavaş. Bir sürü şey de olabilir bunu tetikleyen. Nerelere yazdık onlardan bahsedeyim. Biz çok güzel yerleri yazdık ama tabii ki bizi oralara verirler mi? Orası da muamma. Biz bu zamana kadar 7 ya da 8 tayin yeri gördük. Yanlış hatırlamıyorsam. Sayalım, ben Erzurum'a gelin gittim. Erzurum 1. Erzurum'dan Erzurum'u eşim okuldan mezun oldukları zaman onlara kura çektiriyorlar. Askeri okuldan mezun oldukları zaman kurayla ilk tayin yerleri belli oluyor. Kura çekiyorlar. Herkes Batı'yı, Muğla'yı, İzmir'i, Antalya'yı seçerken benim Kemal'im gitmiş Erzurum'u seçmiş. <laughs> Hala kendine kızar o konuda. Gidip Erzurum'u çektim diye. İlk görev yeri Erzurum. Ondan sonra bizi tercih dışı verdiler Sivas Divriği ilçesine. Sivas Divriği 2 tercih dışı gittik bakın. Sonra Batman. 3. tercihimizdi. 3 oldu. Batman'dan Antalya, ilk kez Batı görüyoruz. İlk batımız Antalya. 3. tercihimiz de bu arada Antalya'da. Ayın 14'ü oldu, 15'i oldu. Biz böyle diken üstündeyiz. Tamam, ne çıkacak, ne çıkacak? Kemal diyor ki acaba yine mi tercih dışı verecekler? Şimdi bir kere gördük ya. Hiç batıya geçemedik daha. 4 yıl Erzurum, 3 yıl Sivas Divriği, 7 yıl. 3 yıl tekrar Batman, 10 yıl. Bize 10 yıl batı yüzü göstermediler. Eşim de bu durumda diken üstünde. Acaba tekrar yine tercih dışı gidebilir miyim diye. Adam uyku uyuyamıyor. Bir gün sabaha karşı beni kaldırdı. Esma kalk, Antalya'ya gidiyoruz dedim. Hayırdır inşallah, sabahın 5'inde nereden 5'inde açıklamış olamazlar herhalde tayin yerini. Rüyamda gördüm. Rahmetlinin abisi Antalya'ya hoş geldiniz dedi. Antalya'ya çıktı tayininiz, hoş geldiniz falan diye. Böyle bir rüya görmüştü eşim. Konu konuyu açıyor, konu konuyu açıyor. Ondan da bahsetmek istiyorum. Rahmetli dediğimiz kişi de Batman'da benim üst komşumdu. Zaten Batman'da oturduğumuz bina yaklaşık 7-8 askeri personelden oluşuyordu. Tamamen hani güzel bir ortamımız vardı. Üst komşum yeni evli bir astsubayı orada şehit verdik Batman'da. Hatta eşimle aynı görevdelerdi. Ya inanılmaz kötü bir olay, inanılmaz kötü bir durum. Yani onu şimdi buraya sıkıştırmak istemiyorum. O başlı başına ayrı bir olay. Allah rahmet eylesin, gani gani rahmet eylesin. Hatta 15 Nisan'da onun ölüm yıl dönümüydü.
Yani Allah rahmet eylesin. Zaten hani şehit oldu tabii ki. Onun yeri apayrı da çok acı bir olaydı. O rahmetli olan, o şehit olan arkadaş Antalyalı, ailesi Antalya'da yaşıyor. Biz o yıl yaz ayında bize kamp çıkmıştı. Antalya Side kampı. Side'ye giderken şehit olan arkadaşının ailesini ziyaret etmiştik. Abisiyle, annesiyle, babasıyla tanışmıştık. O rahmetli olan, şehit olan arkadaşın abisini görüyor rüyasında. İşte Antalya'ya çıktı tayininiz, gözünüz aydın diyor. Kalkıyor, diyor ki Antalya'ya çıktı tayinimiz, Antalya'ya çıktı tayinimiz. Hayır olsun dedim inşallah, hayırdır. Duramadı, yatamadı tekrar, tekrar alaya gitti. Bir iki saat sonrasında aradı ve öğrendik ki tayinimiz Antalya'ya çıkmıştı. O unutulmaz bir olaydı. Antalya 4 oldu değil mi? Antalya'dan bize 10 yıl sonra batı yüzü gösterdiler ama dediler ki sen Antalya'da en fazla 3 yıl kalabilirsin. Bizimle gidenlerin çoğu 6-7 yıl, 8 yıl kalan oldu ama bizi 3 yılda tekrar doğuya gönderdiler. O zaman da eşim yalnız gitti. Şırnak Çakırsöğüt'e. Zaten biz Antalya'ya geldik. Biz her şeyi baştan konuşuyoruz. Antalya'ya geldik, dedi ki eğer beni buradan 2 ya da 3 yıl içerisinde gönderirlerse siz buradaki düzeninizi bozmuyorsunuz. Ben yalnız gidip geliyorum demişti. Ki öyle de oldu. Bizi yine devlet şaşırtmadı. 3 yılda bizi doğuya gönderdiler. Tekrar eşim de işte bu durumdan dolayı eşimin Şırnak, Hakkari, Tunceli'si olmadığı için bunlardan üçünden birisine kesin olarak gideceği garanti olduğu için bizi götürmek istemedi. 2 yıl Antalya'da ayrı kaldık. Yani biz 5 yıl kalmış olduk Antalya'da, eşim 3 yıl kalmış oldu. Şırnak Çakırsöğüt'ten tekrar tayinimiz batıya çıkacaktı. Tercih yaptırıyorlar bize. Biz yine kendimize göre en uygun olan yerleri yazdık ve bizi tercih dışı Edirne'ye gönderdiler. Hiçbir tercihimiz de yoktu. Tekrar Edirne'ye gönderdiler. Edirne'den de biliyorsunuz zaten burası 3. tercihimizdi. İlk tercihimiz Mardin, ikinci tercihimiz Batman. Tekrar gidebiliriz belki diye. Üçüncü tercihimiz de Van'dı. Bizi hep üçüncü tercihe gönderiyorlar. Burada üçüncü tercihimiz neydi acaba? Çok merak ediyorum şu anda. Bakmam lazım. Üçüncü tercih olarak da Van'a gelmiş bulunuyoruz. Şimdi inşallah bundan sonraki dönemlerde de hakkımızda hayırlısı olur. Rabbim burada kalacaksak da gideceksek de inşallah hakkımızda en hayırlısı neyse o olsun diyoruz. Biz tercihimizi yaptık. Nereleri yazdık? Sırasız söylüyorum size çünkü sırayı ben de tam olarak hatırlamıyorum. Samsun. Neden Samsun? Biz hiç Karadeniz yapmadık. Buradan sonraki gideceğimiz rota Karadeniz gibi görünüyor. Tabii ki buna yine Genel Komutanlık karar verecek ama yani güzergah sanki orası gibi görünüyor. Biz de hani bizi tercih dışı yine vermesinler, biz yine Karadeniz'den bir tercih yapalım diye Samsun'u yazdık. Hatta bana kalsa Ordu'yu da yaz demiştim ama eşim yazmayı tercih etmedi.
Samsun, o taraftan gidelim şöyle. Şöyle dolanalım. <laughs> Samsun, Kocaeli, Bursa, o taraftan Çanakkale. Sonra İstanbul'u çok seviyoruz. Gerçekten hani ailecek çok seviyoruz ama korkumuz sanırım sevgimizin önüne geçiyor. İstanbul'u çok yazmak istedik ama yazmadık. Aşağı iniyoruz. İzmir, Denizli, İzmir, Denizli, Antalya, Adana, Ankara, bir de bir yer daha var. 10 tercih yaptık. 10.'yu hatırlamıyorum. Denizli'yi söyledim değil mi? Denizli. Tabii. Samsun, Kocaeli, Bursa, Çanakkale, İzmir, Denizli, Antalya, Adana, Ankara. Bu yok. <laughs> Yok. Ve 10.'yu hatırlamıyorum yani şu anda. Nereye yazdık acaba? Evet, bu 9 tercihimiz bu şekilde. Gidersek de kalırsak da inşallah bizim için hayırlısı olsun. Bu sene bütün tayin görecek arkadaşlar için hepsinin de hakkında hayırlısı olsun İnşallah. Her açıdan yani. 2 yılda bir taşınmak gerçekten çok zor. Her şey o kadar gözüme büyüyor ki önceden böyle taşınacağımız zaman, tayinimiz çıktığı zaman o kadar hevesle ev toplardım ki size anlatamam. Hep işte yeni yerler göreceğiz, yeni insanlarla tanışacağız, yeni bir şehir tanıyacağız, yeni bir kültüre, yeni bir kültürün içerisine gireceğiz diye çok heyecanlanırdım. Böyle içim kıpır kıpır olurdu. Eşyaları böyle heyecanla toplardım. Hatta 6 ay öncesinden başlardım toplanmaya. Şu son 2 tayindir hiç içimden gelmiyor. Yani hiç tanıdığınız insanlarla bir ömür sürmek varken sürekli yeni insanları tanımak. Şu huyu iyi miydi acaba, şu huyu kötü müydü acaba? Söylediğimden yanlış anlar mı? Şunu şöyle yaptım ama yanlış anladı mı acaba diye düşünmekten yoruyor, geriyor yani insanı. Öyle. Vallahi bakayım 15-16 dakikadır konuşuyoruz. Videoyu böyle konuşarak <laughs> bitireceğim herhalde. Akşama iftara yemeğimiz yok, çorbamız yok, hiçbir şeyimiz yok yani. Ne tatlımız, ne çorbamız, ne ana yemeğimiz. Çorbam belli. Köz domates, soğan çorbası. Tavuklu bir yemek yaparız. Bir de tatlı yaparız, kadayıf yaparız. Şimdi çıkıp kadayıfımızı alıp gelelim. Saat 3'e geliyor. Sonra zaten anca yetişir işlerimiz.
Şunun güzelliğine bir bakın, bakın. Şu güzelliğe bir bakın. Buradan nasıl geçeceğiz?
Ay. Allah'ım. Ben taşınma dedikçe karşıma nakliyeciler çıkıyor. <laughs> Ev taşınıyor. Burası bizim evin, sitenin arka sokağı. Arka kapıdan çıktım. Şurada hemen yufkacı var. Orada taze kadayıf satılıyor, onu alalım. Şurası gittiğimiz market. Van'ı tanıtıyorum size. Evet, Emek Yufka. Şimdi 2 Nisan'a çıkıyoruz. Burası Zübeyde Hanım Caddesi. Yine 2 Nisan'a, yani bizim sitenin ön caddesine tekrar geldik. Şuraya A101 açılmış. Oraya bir bakalım. Sonra gratisten bir şampuan alalım. Evimize geçelim. Bizim geldiğimizde buralar hep tarlaydı desem olmayacak şimdi. Tarla değildi ama bu kadar çok dükkan yoktu. Çoğu yeni açılıyor. Şuraya da A101 açıldı. Bir gidelim. Şuraya da uğrayalım. Çekirdeğimiz az. Evet, bu video kaç dakika olacak gerçekten merak ettim. Oo, bayağı büyük. Bayağı kocaman bir A101 olmuş burası. Ferah ferah. Oh ne güzel. Şimdi şöyle hızlıca bir bakalım neler var. Evet, katlanabilir süzgeçler var. Saklama kapları var. Kek kalıpları var. Aa, bu güzelmiş. Pizza için. Evet, bu güzelmiş. Evet, yağdanlıklar var. 16 lira. Bunlar plastik sanırım. Yo, cam. Evet, camlar. Arkadaşlar alacaksanız 16, 16,5. Borcamlar. Bu gerçek fiyat mı? Bir yanlışlık yok değil mi?
Bakayım efendim.
16,5 olmasın?
Bakayım bakayım. Doğru mu efendim?
Siz bakın. Burada halılar var. Yine aynı şekilde saklama kapları. Şu askı var. Başka oyuncaklar var, oklavalar var. Oklavam var da merdane olsaydı alırdım. Yaptım merdane. Doğru mu?
Doğru görünüyor ama bir de buradan emin olmak için buradan okutmam gerekiyor. Doğrudur efendim.
Doğru mu?
Evet.
Evet. Şaşılacak gibi gerçekten. <laughs>
Evet. Ama iyi ya. İyi ki hatırlattınız bana da. Valla ben de özel günlerde giyiyorum şeyde. Bunlara lazım olur.
Evet, fiyatı 6,5 lira bunun.
Dolap, dolaba bırakırım.
Plastiğinden kaynaklı sanırım.
Evet. Fiyat mı bakıyorsunuz size?
Evet. Yo yo. Şunun plastiği biraz daha kaliteli. Bu 20 lira. Şu bot kutusu var burada 24,95. Evet. Fiyatlar gayet uygun. Oo, burası bayağı bir ucuzlukçu gibi olmuş yani. Evet. Fiyatlar bu şekilde. Mutfak gereçleri var. Terlikler. Bakın bunlar var. Şu çok meşhur olan, geçen sene meşhur olan terlik. Ne kadarmış? 59. Pardon, yok. Evet, 59 liraymış o. Hı. Bunlar 69. Migros'ta 100 liraydı. Şu bardak burada 70 lira. Evet, şu saklama kapları. 2500. Bu kaç? Evet, şu 50 lira fiyatı. Şu 39 lira. En büyüğünden kalmamış sanırım. Bu da güzelmiş. Şunlar var. Bu yine 50 lira. Evet. Çıktık. Buraya girelim. Neler var neler.
Şunu alayım biraz. Evet. Oradan da çıktık. Şimdi şu Gratis'e uğrayalım. Sonra da gidelim. Evet, geldim. Hemen şunu kafama bağladım. Birazdan tatlı yapacağız ya. Saçımı bağlamadım. Bunu bağladım. Şöyle de saçlarımı kapşonun içine aldım. Neden aldım? Hızlıca bir göstereyim size. Evet, şöyle bir bağ biber ve bir bağ patlıcan aldım. O kuru yemişçiden aldım bunları. Biberden emin değilim. Biber tatlı diye verdi ama sanki rengi koyu koyu ya. Sanki acıymış gibi. Biber çok güzel durmuyor mu gerçekten? Yani patlıcanlar da küçük küçükmüş, minik minikmiş, çok güzel. Bunları aldım. A101'den şunların ikisini aldım. Bu 50 liraydı biliyorsunuz. Bu da 40 liraydı. Şöyle ikili bir saklama kabı aldım. Lav'ın bu da bu arada. Tatlımız tatlı yapacağız zaten bununla. Kadayıf. Ha, şunu göstereyim. Ben biliyorsunuz saç dökülmesine karşı hem saç şampuanı hem de şey kullanıyordum. Bitkisel yağlar kullanıyordum. Bir karışım kullanıyordum. Onlar bitti artık. Tamamen dipten saç dökülmem de durdu. Saçlarım artık dipten dökülmüyor ama koparak dökülüyor. O da kuruluktan kaynaklanıyor. Bu inanılmaz yumuşatıyormuş saçları. Bir denemek istedim. Bunu hiç kullanmadım. Yani spreyini falan kullandım ama şampuan olarak hiç kullanmamıştım. Şu anda Gratis'te de indirim varken bunu bir alıp deneyim istedim. Eğer memnun kalırsam Trendyol'da falan bunun 1 kiloluk olanları satılıyor. Fiyatları da uygun. Eğer memnun kalırsam artık o büyük şişelerden alırım. Bir deneyim, söylerim o zaman size. Şimdi işte çekirdek aldım. Kahvem yoktu. Kahve aldım. Patatesim yoktu. Patates aldım ve geldim karşınıza. Şimdi hemen hızlıca bir tatlı yapalım. Önce şerbetimi kaynatayım, o soğusun. Daha sonra kadayıflarımıza dedik diyelim. Evet, şimdi buraya şerbetimi yaptım. Yine ölçüleri açıklama kısmına yazarım ama söyleyeyim. 3 su bardağı şeker kullandım. 3,5 su bardağı su kullandım. Yeni başladı kaynamaya. Birazcık kaynasın, kıvam alsın. Buraya akşama patates püresi için patateslerimi doğrayıp koydum. Buraya da tereyağımı erittim. Biraz sonra bunun üzerine birazcık da sıvı yağ ekleyeceğim. Şu köpüğünü alayım. Burada yaklaşık 100 gram kadar tereyağı var. Şimdi kendi ısısıyla biraz da içindekiler de erisin. Köpüğünü alalım. Sonra birazcık ayçiçek yağı ekleyelim ve burada kadayıflarımla buluşturayım. Şimdi bunu buraya aldım. Gözüme çok geliyor ama yarım kilonun hepsini kullanacağım şimdi. Evet, tereyağımdan birazcık borcamımı aldım. Borcamımı yağladım. Şimdi güzel bir harmanlayalım. Evet, yarısını aldım.
İşte bu. Evet, şimdi bunun üzerine bir şey koyalım. Evet, turşu bidonu koyuyorum. En ağır bu. Evet, bu kadar yeterli. Bakın gayet düzlenmiş. Yarım saat kadar bekledi. Şu kenarları düzeltelim. Ben şimdi fırınımı açtım. Hemen fırına gönderelim. Domates, soğan, kapya biber, sarımsak şuraya koydum. Bu şekilde yapayım bu sefer de. Manuel diyorum. 200 diyorum. Şöyle yarım saat pişsin bakalım. Bakın gayet güzel közlendiler. Şimdi buraya unumu, salçamı kavurdum. Altını kapattım video çekeceğim diye. Şunu tekrar açalım. Tereyağında unumu kavurdum. Salçamı ekledim. Şimdi şu domates, şimdi bunları ekleyeceğim. Domateslerin kabuğunu soyayım. Onları da ekleyeyim. Sonra suyunu koyup blenderdan geçireceğim. Sonra çorbamız hazır. Baharatlarını da ekleyeceğim. Tatlım fırından çıktı. Bir 5 dakika oldu. Ben ters çevirdim. Alt tarafı daha düzgün oluyor diye. Şimdi hemen şerbetimle şöyle süreyim. Az kalsın alt tarafı yanıyormuştu. Evet, yemeklerim hazır. Altında patates püresi var. Üstünde tavuk sotemiz var. Kaşar da koydum. Beşamel sos yapmadım. Sadece bu şekilde hemen fırınlayacağım. Tatlım da burada bu arada. Oldu. Sadece üstü kızaracak. Yani şu. İftardan sonra hemen saat fazla geç olmadan geldim karşınıza. Bugün malum Kadir Gecesi. Videoyu fazla da uzatmak istemiyorum. Rabbim Kadir Gecesi'nin kıymetini tam anlamıyla bilenlerden eylesin inşallah. Bu arada sizlerin de kandiliniz mübarek olsun. Gerçi siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Kandil geçmiş olacak ama yine de ben söylemiş bulunayım. Bu arada Kemal'e sordum, dedim ki ya düşünüyorum, taşınıyorum, 10.'yu bir türlü bulamadım. Neydi diye. Yalova'ymış arkadaşlar. Yalova'yı da tercih etmişiz. Bu arada yarın yayınlanacak video, yani salı günü, eğer bayramdan önce yetiştirebilirsem bir video daha yetiştirmeyi düşünüyorum. Aklımdaki o, yetiştiremesem de artık canımız sağ olsun.
Ben yine her ihtimale karşı sizin şimdiden bayramınızı da kutlayayım. Rabbim sevdiklerinizle nice nice bayramlar görmeyi nasip etsin inşallah. Güzel bir bayram geçirirsiniz inşallah. Bizde pek öyle olmayacak gibi duruyor ama bakalım. Kemal bayramın birinci günü görevliymiş artık. Erken mi gider, geç mi gider orası meçhul. Neyse artık videomuzu sonlandıralım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sizleri seviyorum. İnşallah en kısa sürede tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.